Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu, ha, hep oyunda abim anlatıyor. Bu sefer ben anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu buraya sokmaya çalışıyoruz. Abim de göz yapmış, turuncu göz.
Evet.
Niye sen anlatıyorsun ki? Ben küstüm ya, ben gidiyorum.
Üf, üf, üfleyerek diğer, diğer bardağa topları geçirmeye çalışacaksınız. İki topu geçiren bir yapıyor. Üçte bitiyor oyun, tamam mı? Hazır mıyız?
Bunu şu an bunu alıyoruz değil
Tamamdır.
Hazır mıyız?
mi?
Bardaklarınızı ayarlayın. Mina topunu koy içine.
Ha, topun arkadaşlar bu arada abim TikTok kendisi bulmuş arkadaşlar, bakın.
Evet. Evet, başlatıyorum.
Bakın.
Başlatıyorum.
Tamam.
Başla.
Ha, başladık mı?
Hı hı. Evet, Mina'nın bardak kenardan döndü. Bardağın kenarından. Evet, Mina bir yaptı.
Ne yapacağız? Unuttum ben.
Yine Mina bir yaptı.
Unuttum ben.
Devam, devam.
Ben ikisi de gitti.
Devam, diğer diğer diğerini de üfleyeceksin aşkım. Koysana diğerini de. Tamam, onu da geçirmeye çalış şimdi. İki bar, iki topu da. Heh, ve Mina kazandı.
Baba üç tane değil mi?
Mina kazandı. Hayır hayır. İki top daha, iki topunuz var.
Ha, tamam.
Mina kazandı.
E, ben bu birinci round.
Mina bir sıfır yaptı.
Arkadaşlar.
<laughs> Mina ikinci topu unuttu. Ne yapacağını da şaşırdı.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Bizim üç tane atmamız gerekmiyor mu? Normal İkisinin bir tanesini çıkarıp tekrar sokmamız gerekiyor değil mi?
Yok yok. İ- iki top.
Ha. Tamam tamam.
İki top.
Arkadaşlar ben ne orada ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar.
<laughs>
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar böyle yapacağız.
Tamam.
Ben koydum, kazandım.
Tamam.
<laughs> Öyle zannettim arkadaşlar. Şimdi ikinci round'a geçecek arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bundan önce bir tane deneme çektik arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Arkadaşlar ben direkt Mine bir tanesini soktu. Ben direkt bir tanesini attım. Ardından ikincisini attım arkadaşlar. Ondan sonra üç tane atacağız sandım. Bir tanesini çıkardım, tekrar attım arkadaşlar. Üç tane attım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada abim TikTok neyimsi bulmuş. Bakın arkadaşlar.
Boş ver. Boş ver, boş ver.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet Yiğit.
Hayır.
Ve başla. Ve Mina bir. Mina bir. Mina bir.
Ya gittim.
Mina bir. Mina bir ve Mina iki oldu.
Ya
Durum iki sıfır. Durum iki sıfır. Yiğit sinirlenme. Sinirlenmene gerek yok. Ve
girmiyor, girmiyor artık.
İstersen üfleyelim.
Böyle saçmalık yok.
Sen de birleşik ya.
Videodan önce var ya sürekli giriyordu.
Mina iki sıfır yaptı. Mina iki sıfır yaptı. Bardakların ayrı o yüzden olabilir.
Hı hı.
Ve Mina iki sıfır yaptı. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ben videodan önce bu öyle buradayken bile atabiliyordum.
Hazır mıyız?
Hı hı.
Ve başla. Ve Yiğit bir yaptı. Mina bir yaptı. Yiğit. Ve Yiğit yapamadı. Yiğit olmadı. Yiğit.
Ne oldu?
Video, videoya bakacağız. Videoya bakacağız.
İlk ben soktum.
Videoya bakacağız.
Fire
Video, videoya bakacağız. Eğer Mina kazandıysa Mina kazandı oyunu. Yiğit kazandıysa devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Çok üzgünüm. İlk kazandı.
Ben kazandım.
Ben galiba kazandım.
üç sıfır Mina kazanıyor. Ama biz beşe uzattık oyunu.
Hı hı.
beşe uzattık.
Uzattık arkadaşlar.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir dakika. Ben bunu ayarlayayım. Tamam.
Başlayın. Yiğit bir yaptı. Mina bir yaptı. Ve Mina iki yaptı. dört sıfır oldu.
Tamam ben de yaptım.
Ama önce Mina yaptı. Evet. Boşaltın bardakları.
Başardık. Başardım.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız. Koymuş.
Başlayın. Ve Mina bir yaptı. Mina bir yaptı. Ve olmadı Mina'nın. Ve Mina iki yaptı. Ve Mina beş sıfır kazandı oyunu. <laughs> Yiğit, Yiğit, Yiğit en sonunda yapabildi. Yiğit bir türlü nefes kontrolünü ayarlayamadı. Ve oyunu Mina beş sıfır gibi bir skorla kazandı.
Nasıl yendim seni? Nasıl yendim seni?
Sen videodan sonra göreceksin.
<laughs> Güzel yendi. Tamam, videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.